Hava durumunun notlarını aldık Banu Tarancı'dan sayın seyirciler. Sıcak bir gelişmeyle devam edeceğiz. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu yeni üyeleriyle ilk toplantısını yapıyor demiştik. İsimler belli olmaya başladı bile. Başkan vekili, genel sekreter, dairelerin başkan ve üyeleri belirlenecek bu toplantıda. Ekranlarınıza da yansıyor. Gelişmeleri muhabirimize soracağız. Damla Uğurtürk karşımızda. Damla, e, İsimler belli olmaya başladı bile dedik. Hatta e, H S Y K Başkan Vekiliğine Metin Yandırmaz seçildi. Birinci Daire Başkanı, ikinci ve üçüncü Daire Başkanları da belli oldu. Halil Koç oldu birinci Daire Başkanı, ikinci Daire Başkanı Mehmet Yılmaz, üçüncü Daire Başkanı ise Metin Yandırmaz oldu. İsimler yine belli olmaya başlıyor. Ayrıntıları soralım Damla, beni duyabiliyor musun?
Adalet Bakanlığı'nın başkanlığında yürütülen bugünkü toplantının sonucunda daire başkanları ve üyeleri belirlenmiş oldu. Birinci Daire Başkanlığı'na Halil Koç getirildi. Aslında zaten konuşulan isimlerden birisiydi kendisi. Sürpriz isim olmadığını söylemek mümkün. Birinci daire neye bakıyor? Hemen belirtelim. Atama, terfi ve yer değişikliğine bakıyor. Yani en önemli dairelerden birisiydi bu daire. Halil Koç getirildi buraya. İkinci daire başkanlığına Mehmet Yılmaz getirildi. Burası da hakim savcılarla ilgili suç duyurularında inceleme yapan daire yetkisine sahip. Ve üçüncü daire başkanlığına Mehmet Yandırmaz getirildi. Mehmet Yandırmaz aynı zamanda üyeler arasında en çok oyu alarak H S Y K Başkan Vekilliği sıfatına da sahip olmuş oldu. H S Y K üçüncü Dairesi de inceleme soruşturmalarla ilgili karar veren merci e, kapsamında. E, şu anda isimler böyle her dairenin içerisinde yedişer üye bulunuyor. E, bayan üyeler de vardı hatırlanacağı gibi. O iki isimlerden iki isimden biri Hayriye Şirin Ünsel ikinci daireye verildi. E, ikinci dairedeki üye isimlerden biri oldu. Üçüncü daireye de e, Aysel Demirel e, eklendi. Diğer isimler de e, ayrılmış durumda. Hemen belirtelim. Birinci dairede az evvel belirttik. Başkanlığı Halil Koç getirildi. İkinci isim üye isimlerden biri Adalet Bakanlığı'nın müsteşarı Kenan İpek, e, Yakup Ata, Mehmet Durgun, Rasim Aytın, Ömür Topaç, İsa Çelik birinci daireye seçilen üyeler arasında. İkinci dairede Mehmet Yılmaz başkanlığında Taci Bayhan, Hayriye Şirin Ünsel, Mustafa Kemal Özçelik, Muharrem Özkaya, Ramazan Kaya, Mahmut Şen oldu ve son olarak üçüncü daire Metin Yandırmaz başkanlığında Şabah Işık, Ömer Kerkez, Kerim Tosun, Aysel Demirel, Ahmet Berberoğlu ve Turgay Ateş üyeleri e, oluşturuyor. E, kendilerini bekleyen şu anda oldukça kritik davalar, dosyalar var. Bu dosyalarla ilgili çalışmaya başlanacak. Dün gelip buraya zaten kayıtlarını yaptırmışlardı. Bundan sonra kendilerini e, oldukça yoğun bir süreç bekliyor diyebiliriz.
Damla Uğurtürk, çok teşekkür ediyoruz. Ayrıntıları aktarmayı sürdüreceğiz sayın seyirciler. Gelişmeleri bu ekrandan takip edebilirsiniz. Haberlerle devam edelim. Başbakan Davutoğlu'ndan Kobani açıklaması geldi. Başbakan Ahmet Davutoğlu sırf kamuoyu tatmin olsun diye Kobani'ye yardıma yönelik bir stratejiyi kabul etmeyeceklerini söyledi.
Saving Kobani is retaking Kobani and some uh, area around Kobani from ISIS.
İngiliz yayın kuruluşu B B C'ye konuşan Başbakan Ahmet Davutoğlu, Suriye konusunda bütünlüklü bir stratejiden yana olduklarını belirtti.
Then there is a need of military operation. Who will be doing this military operation?
Türkiye'nin Suriye'de kendi öncelikleri ve buna bağlı riskleri olduğuna dikkat çeken Başbakan, sınırımızda Suriye rejimini, IŞİD'i ve P K K'yı görmek istemiyoruz dedi. Kobani'nin çok önemli olduğunu yineleyen Davutoğlu, ancak buradaki krizin Suriye'deki daha geniş kapsamlı bir krizin sonucu olarak ortaya çıktığının unutulmaması gerektiğini belirtti.
Intervenes Kobani. I, I am sure many of these uh, media or international parties, is it easy to say something against another country?
Son iki aydır uluslararası toplumun Kobani'yi kurtarmak üzerine yoğunlaştığına dikkat çeken Davutoğlu, kurtarmanın ne olduğunu tanımlamalıyız diye konuştu.
But they have to make empathy and they should ask, what can, can we do and what can we expect from Turkey to do?
Başbakan, sivillerin kurtarılması söz konusuysa Kobani'den Türkiye'ye iki yüz bin kişi getirildiğini, dolayısıyla oradaki insanların çoğunun zaten güvende olduğunu kaydetti. Davutoğlu, Kobani'yi IŞİD'den geri almanın yolunun bir askeri operasyonla mümkün olabileceğini söyledi. Bu operasyonu kimin yapacağının önemli olduğunu belirten Davutoğlu, Türkiye'nin Kobani'ye askeri müdahalede bulunursa uluslararası tarafların çoğunun Türkiye'yi eleştireceğine emin olduğunu söyledi. Türkiye'nin Kobani stratejisine açıklık getiren Başbakan, ilk olarak ılımlı Suriye güçlerine yani ÖSO'ya yardım edilmeli, donatılmalı ve eğitim desteği verilmeli diye konuştu. Başbakan ikinci olarak da IŞİD'in ve rejimin halka saldırdığı yerlerde güvenli bölgeler oluşturulması gerektiğini belirtti. Türkiye'nin üslerini açması konusunda da Başbakan, yeni, çoğulcu ve demokratik bir Suriye yaratılması ve gerek IŞİD gerekse rejim tarafından işlenen tüm insanlığa karşı suçlarla mücadele konusunda ortak bir anlayışa varacağımız her türlü güce, koalisyona, üslerin açılması ve diğer yollarla yardım ederiz dedi.
It's part of the Iraqi army, constitutionally they are part. If other countries, Americans, Europeans want to send their troops,
Mülteciler konusuna da değinen Başbakan, tarihsel bağları gözeten Türkiye'nin her zaman mültecilere kapısını açtığını kaydetti. Başbakan Davutoğlu, Saddam Kürtleri katlederken sınırımızı açtık. Milosevic Boşnakları katlederken yine kapılarımızı açtık. Bulgaristan'da Türkler katliama uğrarken onları kabul ettik. Dolayısıyla tarihi bir gelenek olarak kapılarımız tüm mağdurlara açıktır diye konuştu.
Yüksek Seçim Kurulu yapılacak genel seçimlerde bir sandık bölgesindeki seçmen sayısını üç yüz altmış ila üç yüz seksen olarak belirledi. Resmi gazetede yayınlanan karara göre yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçiminde her sandıkta oy kullanacak seçmen sayısı üç yüz ila üç yüz altmış kişi olacak. Ayrıca köylerde seçmen sayısı dört yüzü aşmadığı takdirde de bir sandıkta oy kullanılabilecek. Y S K bu kararları oy birliğiyle aldı.
Türk Hava Kurumu Başkanı Osman Yıldırım'ın da aralarında bulunduğu dokuz kişi kurumda bazı usulsüz işlemler yapıldığı iddiasıyla başlatılan operasyon kapsamında Ankara'da gözaltına alındı. Ankara Emniyet Müdürlüğü ekipleri savcılığın talimatıyla Türk Hava Kurumu'nda bazı işlemlerde usulsüzlük yapıldığı iddialarına ilişkin soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında on bir kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Polis, Türk Hava Kurumu Başkanı Osman Yıldırım'la bazı yakınları ve kurum çalışanlarının da aralarında bulunduğu dokuz kişiyi gözaltına aldı. Olayla ilgili iki kişinin arandığı bildirildi. Gözaltına alınanlar ifade işlemleri için Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Mersin Emniyet Müdürlüğü'nün yasa dışı dinlemelerle ilgili başlattığı operasyonda yirmi kişi gözaltına alındı. Yasa dışı dinlemelerle ilgili başlatılan soruşturma kapsamında hakkında gözaltı kararı çıkarılan emniyet mensuplarına yönelik sabah erken saatlerde eş zamanlı operasyon düzenlendi. Aralarında emniyet müdürlerinin de bulunduğu çoğunluğu istihbarat şubede görevli yirmi kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında başka illerde görev yapan emniyet mensuplarının da bulunduğu öğrenildi. Toroslar Devlet Hastanesi'nde sağlık raporları alınan emniyet mensupları sorgulanmak üzere Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan, İstanbul'un iki yakasını deniz altından bağlayan Avrasya Tüp Geçidi inşaatını inceledi. T R T Haber yayınına katılan Elvan, tüp geçidin deniz altında kalan kısmının yüzde otuz beşinin tamamlandığını söyledi.
Deniz altındaki geçişimizin üçte birlik bölümü tamamlandı. E, aşağı yukarı iki bin yüz metrelik bir kısım kaldı. E, iki bin on beş sonu itibarıyla e, deniz altında geçiş işlemlerini tamamıyla bitirmiş olacağız. Ama Avrasya Tüneli'ni bir bütün olarak aldığımızda on dört onda altı kilometrelik bir uzunluğu var. Yine bu tünel dışında e, kara parçası üzerinde hem Asya yakasında hem de Avrupa yakası, yakasında tünellerimiz var. Açma kapama tünelleri dediğimiz veya klasik tünellerimiz dediğimiz tünellerimiz var. O tünellerde de çalışmalarımız devam ediyor. Ama şu kadarını söyleyebilirim. iki bin on altı sonu itibarıyla araçlarımız Avrasya Tüneli'nden e, geçmiş olacak.
Filistin'den Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne acil toplantı çağrısı geldi. Filistin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Riyad Mansur, İsrail'in Doğu Kudüs'te yeni yerleşim birimi kurma kararı almasının iki devletli çözüm çabalarını tahrip ettiğini açıkladı.
Mansur, Birleşmiş Milletler üst yetkililerine gönderdiği mektupta İsrail yönetiminin Doğu Kudüs'te bin yeni konut inşasına onay verdiğini hatırlattı. Bu kararın ardından İsraillilerin Filistinlilere ait otuz beş konuta el koyduklarını da kaydeden Mansur, tüm bu yasa dışı uygulamaları şiddetle kınadıklarını ifade etti. Mansur, İsrail'in Mescid-i Aksa'daki provokatif eylemlerine de dikkati çekerek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne konunun acil bir toplantı ile ele alınması için çağrı yaptı. Fransa'nın başkenti Paris, Azerbaycan-Ermenistan zirvesine ev sahipliği yaptı. Zirvede Dağlık Karabağ sorunu ele alındı. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Cumhurbaşkanı Sergey Sarkisyan'la Elize Sarayı'nda düzenlenen akşam yemeğinde bir araya geldi. Yemek sonrasında Fransa tarafından yapılan açıklamada Paris zirvesiyle Ermenistan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanları arasında diyaloğun yeniden başladığı bildirildi. Açıklamada Hollande'ın taraflardan uluslararası hukuk ilkeleri çerçevesinde Dağlık Karabağ sorununun çözümüne yönelik çabaları yoğunlaştırmalarını istediği ve her iki tarafa da gerginliği azaltma çağrısında bulunduğu belirtildi. Hollande'ın taraflara farklılıkların üstesinden gelerek barış konusunda kapsamlı bir anlaşma hazırlamasını önerdiği de kaydedildi. Zirvede Ermeni ve Azerbaycan Cumhurbaşkanlarının Eylül iki bin on beşte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yeni bir toplantı yapmak ve diyaloğu sürdürmek konusunda anlaştıkları bildiriliyor. Suriyeli sığınmacıların durumu Almanya'da masaya yatırılıyor. Bölgede istikrarı desteklemek, Suriyeli sığınmacıların durumu başlıklı uluslararası konferans Berlin'de yapılıyor. Konferansta batılı ülkelerle Suriye'ye komşu ülkeler arasında karşılıklı sorumlulukların vurgulanması, Suriyeli sığınmacılara yardım için uzun dönemli bir işbirliği zemininin oluşturulması hedefleniyor. Konferansa yaklaşık kırk ülkeden temsilciyle uluslararası sivil toplum kuruluşları katılıyor. Konferans öncesinde Almanya Başbakanı Angela Merkel, Lübnan Başbakanı Temmam Selam'la bir araya gelerek ortak basın toplantısı düzenledi. Lübnan'ın dört milyon nüfusa sahip olduğunu ve şu an ülkede bir milyonun üzerinde kayıtlı sığınmacı bulunduğunu işaret eden Merkel, bu ülkede birçok kayıt dışı mülteci bulunduğuna da dikkat çekti. Merkel, Lübnan'la dayanışma içindeyiz ve destekliyoruz diye konuştu. Suriyeli sığınmacılar konferansına ev sahipliği yapacak olan Almanya, Avrupa Birliği ülkeleri arasında en fazla Suriyeli sığınmacı kabul eden ülke. iki bin on bir yılından bu yana yaklaşık yetmiş bin Suriyeli Almanya'da mülteci olarak yaşıyor.
Dünya Ebola salgınıyla mücadele ediyor. Amerikan Kara Kuvvetleri Komutanı Raymond Odierno, Ebola ile mücadele amacıyla Batı Afrika'da görev yapmış personelin yirmi bir gün kontrollü gözetim altında tutulması için emir verdi. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon, askerlerin, ailelerinin ve ülkelerinin güvende olmasını sağlamak için tedbir amacıyla böyle bir karantina talimatı verildiğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Ebola ile mücadelede yardımda bulunmak ve sağlık üniteleri inşa etmek amacıyla yaklaşık dört bin askeri personelini Batı Afrika'ya gönderme taahhüdünde bulundu. Halen yaklaşık yedi yüz Amerikan askeri Batı Afrika'da konuşlanmış durumda. Dünya Sağlık Örgütü'nün son verilerine göre Ebola salgınında vaka sayısı on bini geçti. Bunlardan beş bininin hayatını kaybettiği bildiriliyor. Ondan ötesi gelişmelerle devam edecek, kısa bir ara veriyoruz.